Beyler selamünaleyküm hepinize. Bugün bonus günü. Teşvik paketini açıklıyorum. Ekonomimize bir şey geliyor. Bana yetkiyi verin, ekonomiyi düzeltiyorum. Şimdi
Baba sana yetkiyi veriyoruz, yine bize giriyor.
Kayra bir daha sesli şekilde söyler misin kardeşim?
Yok, biz sana yetkiyi veriyoruz devamlı.
Evet.
Sağ cebinden alıyorsun baba, sol cebine koyuyorsun.
Tam sol cebime para girmesin mi? O zaman sizin için size 10'ar bin dolar promosyon. Bakın veriyorum. Bakın alamayanlar sonra şey yapmasın. Gelin. Hayırlı olsun, bereket versin beyler. Şimdi bu attığım paralarla arabalarınıza benzin alın.
Beyler toplaşın. Parayı yemeye yürü. Kasinoya kasinoya.
Beyler kumara gitmeyin. Ulan <laughs> kumara mı gidiyorsunuz?
Kumara kumara.
Kumara kumara.
Oğlum bu nasıl aile oğlum? Oğlum para verin kumara gitmeyin ya. Lan oğlum milyonluk arabaya biniyorsunuz, 10 bin dolar verince kumara gidiyorsunuz ya.
Faruk
Ben de geleyim bari, dur. Sertaç beni de götürün. Değerli arkadaşlar, size çok hızlı bir şekilde bu maceraya nasıl katılacağınızı ve CENAZEOĞLU ailesine katılarak bütün şehri nasıl ele geçireceğinizi anlatacağım. Grand RP'ye kayıt olmak için başta bu videonun açıklama kısmında yer alan bizim linkimize tıklayın. Açılan pencerede İngiltere 2. server'ı seçerek üyeliğinizi oluşturun. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra oyunu indirerek kurun. Daha sonra oyuna girdiğinizde açılan karakter ekranınızda kendinize mazlum bir karakter yaratın kardeşim. Evet, bu şekilde 5 saniye bakınca baldırma çakı yedim kardeşim, öyle bir şey oldu bu. Oğlum ne kumara geldik biz ya böyle. Kaç paralık alacaksın Sertaç?
10.000'i ezeceğiz.
Vallahi ben de bir 10 binlik alayım. Jack. Purple. Purple mor Jack.
Paul, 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 Paul.
Jack, Jack, Sertaç, Sertaç Jack'e bas, beni dinle. Çok girme.
Paul'a bastım.
Yüklü girmeyin. Full girmeyin. Oğlum ben paramla oynayamıyorum ki.
Hello.
Beyler Jack. Jack 100 bin gitti diyenler birazdan sinirlenecek. Jack. Buna 200 bin yapayım da bari. Gidelim adamlara dağıttım para çıksın bari. Jack ver Jack'e. 3 Jack koçum benim be. Jack, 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 Jack. Purple ayrıl.
Mustafa.
Mor ayrıl.
Oscar. Ah, ah.
Morla ayrıl.
Yellow, yellow.
Paul, Paul ne yaptın Paul?
O kırmızı nereden çıktı? Allahsız kırmızı.
Paul bas.
Sok kafayı.
Paul bas.
Mavi çıktı. Oğlum Jack sana güveniyorum. Arkadaş paramızla da oynayamıyoruz ki. Herkes kendi payıyla oynuyor. Kim kimin payına koparıyor ya? Herkes kendi payıyla oynuyor beyler. Ben niye 10.000 basamıyorum? Oğlum bak savaşa gideceğiz buradan ha. Bütün paranızı yemeyin bak ha. Silah milah alın. Koçum beni artık kır şunun dizini ya.
Mike hadi Mike. Mike.
Run Smith, run.
Mike.
Arkadan atla anasını sattım Jack hadi. Jack.
Mike. Simit'e bak. Lan Mike.
Oğlum
Mike.
Come on Mike, come on.
kırarım bunun belini bak.
Mike. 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 Benim kumarım burada biter.
Tezcan battı.
Baba battık gene baba.
Baba battın. Ben batmam. Jack. Jack. Bir oldu sana güvendim. İki oldu sana güvendim oğlum. Jack beyler Jack. Bak bu Simit. Simit'ten bir alt olmaz beyler. Beyler benim adamım burada. Jack bugün sen oğlum. Adam kaptırdı gidiyor. Jack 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 koş. İşte sen benim inancımı Allah belanı versin senin.
Başaramadık abi.
Senin Allah belanı versin. Üstüne bir de benimle dalga geçti. Üstüne gitti, geri de yavaşladı, fren yaptı. Kumar is over guys, go.
En azından ilk üçe girdi abi.
Go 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 go. Fast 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 go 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 go. Kimse yokken basacağım.
Furkan baba beni duyuyor musun?
Kimse yokken. Ben atımın moralini bozamayacaklar. Atımın moralini kimse bozamayacak. Bunlar hemen geldi bak, kumarı duyan geliyor bak. Jack bu işi çözecek. Oo, Jack bu işi çözecek. Bak önde çıktı. Önde çıktı şerefsiz, kösülüyor ondan sonra at. At kösülüyor. Arkadan bir depar geliyor. Arkadan bir depar geldi. At hızlandı. At hızlandı, Jack geliyor. Kimsenin beklemediği anda Jack yine kaybediyor. Allah belanı. Yürü yürü go.
Kumar is over, go go lan go go. Allah senin belanı versin Jack gibi. Seni bir daha görürsem pompalıyla sıkmaz mıyım? Tomigan'la sıkmaz mıyım kardeşim? Çatıda adamlar varmış. Çatıya çıkmışlar. Şey yap, biç onları. Tamam mı? Sana güveniyorum.
Baba o zaman sen atla istiyorsan.
Senin için arkaya fon müziği de vereceğim. Biç gitsin. İçeri de girersen sana buradan net söylüyorum, 500 bin dolar da bonus veriyorum. Kaza süsü. Deniz 3 kişi öldü, biz öldük. Oğlum biz öldük biz. Deniz! Lan bizi kim çıkartacak şimdi çatıdan, kaldıracak? Beyler güneş panellerimiz burada. Saldırı gelebilir. Savunma hattını çekin. Sertaç sen kapıda dur oğlum. Sertaç sen bek gelme. Kapıda dur.
Hangi kapı?
Sertaç sen git kapıdan bize söyle. Bir sıkıntı olursa biz hemen geliriz koşa koşa. Hep birlikte.
Yardım edin.
Ne oldu? Ne oldu? Sertaç ne oldu? Öldürdüler mi seni? Çıkın lan, çıkın çıkın çıkın. Çıkın koşun. Çık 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 çık. Nerede lan onlar? He, burayı sahipsiz mi sandınız lan? Lan! Lan sahipsiz mi sandınız lan?
Beyler çatılara çatılara.
Lan burası sahipsiz mi? Çıkın. Ya oğlum sadece beni al. Tamam yüksel. Şu sniper'ın soldan dağdan sıktığı yere doğru yürü.
Nerede o sniper?
Sol tarafta bak, dağın önünde. Evet dağda. Bak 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 bak, ben gördüm bak. Dümdüz yürü. Dümdüz yürü, gördüm ben onu. Gördüm. Bak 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 bak, gördün mü bak. Biç oğlum, biç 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 biç. Biç gitsin. Anasını satayım.
Oğlum bana bir yardıma gelin. Karşı evin balkonunda adam.
Anasını satayım. Silah sıkmıyor. Silah sıkmıyor ya.
Tezcan yardım et Tezcan.
Silah sıkmıyor ya. Silah sıkmadı ya. Saklanıyoruz mu? Hide demiş. Nereye saklansam ya? Oğlum sen burada bulunursun lan. Şş. Oğlum nasıl? Oğlum. Lan what are you doing lan? Ey.
Tuvalete gel tuvalete.
Nerede tuvalet? Oğlum siz salak mısınız? Oğlum bu çok açık hedefsiniz lan. Oğlum böyle olmaz.
Furkan oğlum izle izle şimdi yok izle.
Bakayım. Yap bakalım. Lan sen... <laughs> Ne oldu şimdi oğlum?
Bak, deminden şimdiye geldim.
Oğlum o iyi değil. Zizan'ınki daha kötü. Bununki kötü. Zizan'ın daha kötü. Ben başka yere gideceğim. Ben management'a gidiyorum oğlum. What? Adam. Oğlum kaç kişi var burada? Hey, I am a management ya. Oğlum her yerde 1000 kişi var oğlum. Bu ne ya? Bu saklanıyor mu şu an bu? Gördünüz mü? Dur elimden silah kaldırayım da admin bana niye punch shooting demesin.
Yok yalan söyleme.
Dur. Anasını satayım burada. Ready ready. Ready kardeşim ready. Oo dur şimdi şöyle bakayım. Bu güzel bir saklanma gibi geldi ama bulunabilirim gibi geldi. Geliyor. Kavga ediyorlar, kavga kavga. Kavga var. Senin boynunu kırarım delikanlı, boynunu. Duydun mu lan? Şş, boynunu kırarım senin bak ha. Bak ben bir öleyim. Bak ben bir şu an ben bir yakalanayım bak. Şabala bir vururum bak. <laughs> Ulan bekle. Bekle lan bekle. Bekle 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 bekle. Hunting hunting hunting. Come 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 come. Burada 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 buradalar buradalar. Ne oluyor burada? <laughs> Geberin ulan. Geberin ulan eşek herif. Ya sen kimle uğraşıyorsun lan? Kayıya bak. Allah'ın kayısına bak lan. Selamünaleyküm gençler. Doğada mıyız? Anasını satayım. Anasını satayım. Silahın mermisi bitti. Yakalandı beyler. Şimdi beyler bak buraya geldiler ya. Kayıyor. La kayıyor. Öldün mü lan? Şşş. Oğlum sen niye gelmedin lan? He? Ben bak burada güzel saklanırım şimdi beyler. Bunlar gitti ya, güzel saklanırım. Şimdi buraya baktılar ya, bak burada millet ölmüş. Ben de burada ölmüş gibi. Ona oynama lan, ne yapıyorsun lan? Ölmüş gibi yapacağım. Ben de tamam mı? Ha şöyle. Böyle iyi. Git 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 git. Şş, git. Go go kardeş go. Dövüşmen dövüşmen. Git git. Ha. Şş, şş.
Biri gelirse sen adamları peşine tok koş, tamam mı? Tamam mı? Ben parayı şey yaparız. Bak ben şu an mükemmel bir teknik yaptım. Adamlar buraya geldiler ya. Burası boş sanacaklar. Burada şimdi bu enayiler yatıyor. Burada agalar yattığı için şey yapacaklar. Beni görmeyecekler. Anasını satayım. Sen var ya oğlum. <laughs> Sen var ya.
Furkan baba gördüm seni.
<laughs> Stop stop. Oh! Rating battle var. Aa, rating battle'a gelmiş herhalde bizim adam. Beyler haydi. Giriyoruz kardeşim, devam et. Devam et. Çabuk girin. Bunu aldık oğlum. Oğlum hangara girmiş adamlar ya.
Önümüzde adam var.
Hangar hangar. Hangardalar ya. Bizim mekanı almışlar ya. Uf, kafaya yedi ha. Ana. Bu ne lan? Çantası çıktı adamın. Anasını satayım, arkadan mı vuruyorlar? Aa! Stranger'ların hepsi ölü yatıyor ya. Allah Allah, bir insan ölmek için gelir mi ya?
Ne?
Ne oldu lan? Lan oğlum arabaya getir. Lan arabaya getir. <laughs> Arabaya getir.
Yeni aldığın arabayla sana çarptılar, farkında mısın?
Arabaya getir Sertaç. Arabayı yeni getir oğlum. Arabayı getir abi. Böyle bir şey olmaz yalnız. Lan salak, orası tek yön.
Arabayı vurdum.
Ne yaptın oğlum?
Mafya,
Arabayı vurdum.
Vallahi dur bineyim bakalım.
mafya oyunu.
Ben bineyim, ben de bineyim dur. Bu arabadan alalım ya. Konvoy arabası oğlum bu ya. Vallahi billahi konvoy arabası ya. Harbi diyorum konvoy arabası oğlum. Harbi diyorum çok güzel araba. Bak bu var ya harbi.
Altay bin geri binersin.
Aman aa, sorry sorry guys, sorry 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 sorry.
İşaret.
Şimdi arabayı yükselteceğim beyler. İzleyin kardeşim. Oğlum çok pahalı oldu. Fullleyeyim mi oğlum? Çok pahalı oldu lan bu arabaya bu. Oğlum 1 milyon olacak lan. I think it is okay. It is okay man. It is okay.
Yes, it is okay.
Yeah, this is so expensive. I have a don't. I have a don. Don yok don. Tamam. Tövbe tövbe. Şimdi lan oğlum araba mı park ediyorsun sen? Böyle. Ne bu şimdi böyle? He? Araba böyle mi duracak? Haydi beyler havuza, herkes havuza. Son çıkarken havuz keyfi gösterelim. Dostu düşmanı görsün. Herkes havuza, haydi bakalım. 10 numara. Havai fişekler patlıyor. Yavrum benim be.
Kim evleniyor?
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Sinan Soylu, ATT Paramedik, İsmail Parlak, Talha Gedik, Birkan Gezer, Eser Kerim, Ahmet Erzurum, Arap Şükrü Baba, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Kaan Çapar, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Cihat Narman, Okan Özdemir, Bayram Tepe, Ahmet Acar, Bora Arslan, Kadircan Yalvaç, Boran Ege ve Berke Kargı'ya sonsuz teşekkürlerimle. Daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.